Dostlar, herkese selamlar. Yeniden yeni bir piyasa değerlendirme videosu ile karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Bu hafta küresel piyasalarda yoğun veri trafiği var. Özellikle 31 Ocak çarşamba akşamı Fed'in vereceği faiz kararı önemli olacak. Faiz kararından herhangi bir artış veya da indirim beklemiyorum. Piyasa beklentisi de o yönde. Ama yılın genelinde, 2024 yılının genelinde gelebilecek faiz indirimleriyle piyasalarda zaten iyimser fiyatlamalar görüyoruz. Bunun da devamını bekliyoruz. Daha çok açıklamalar önemli olacak çarşamba akşamı. Açıklamalarda ise gelecek toplantılarda faiz indirimlerinden bahsedileceğini düşünüyorum. Bu da piyasalar adına, özellikle altın gibi, gümüş gibi metaller adına, ABD borsaları adına pozitif olacağını düşünüyorum dostlar. Bunun yanı sıra son birkaç gündür ABD'de 25 eyalet Biden yönetimine karşı baş kaldırdı. Bir bildiri yayınladılar. Bir iç karışıklık çıkar mı acaba diye piyasalar biraz gerildi ama çok da umursanmadı. Biden biliyorsunuz çıkan anketlerde, yapılan son anketlerde başkanlık seçimlerinde oyu iyiden iyiye düşmeye başladı. Trump bu dönemlerde daha fazla ön plana çıkıyor dostlar. Özellikle 2024 Kasım ayında gerçekleştirilecek ABD başkanlık seçimlerinde Trump'ın gelmesi piyasalar adına belki de biraz daha olumlu olabilir. Çünkü Trump'ın piyasalar ve büyük fonlarla yakınlığı içten içe biliniyor. Özellikle 2016 yılında geldiğinde her gün ABD borsaları rekor kırıyordu. Çünkü paraya daha yakın, hedge fonlara daha yakın, küresel fonlara daha yakın. Bu da parayı kendine çekme, ülkesine çekme anlamına geliyor. Altın ve kripto para tarafında ralliler görmüştük. Yine benzer şeyler olabilir. Hatta bazı borsalarda Trump ismindeki shitcoin'ler bir anda sıçramaya başladı. Bu ABD'de çıkan olaylar sonrasında ismini vermeyeceğim. Bunun gibi çok coin var. Bu coinlere çok fazla bulaşmayın. Çoğu shitcoin, scam olma ihtimalleri çok fazla yüksek. Sadece bu beklentiyle beraber yükseldiklerini gördük dostlar. Evet, altın tarafında özellikle altın bulunmayabilir. Çünkü altın ulaşımda zorluklar çıkabilir. Peki ne anlama geliyor bu? Altın tarafında özellikle Fed'in iyimser yaklaşımları, faiz indirimleri, parasal genişlemeleri bir rally'yi başlatabilir. Başlatacağını da düşünüyorum. Altın ithalatı ülkemizde son bir yıldır inanılmaz düşüşte. Bu düşüş özellikle 2023 Nisan ayında başladı. 2023'te Nisan ayında %75 düştü İsviçre'den yapılan altın ithalatı. Daha sonra Eylül'de yine aynı şekilde altın ithalatındaki düşüş devam etti yılın genelinde. Bazı aylar biraz yükselişler görsek de genelde düşüşler vardı. Aralıkta ise altın ithalatı düşüşü devam etti. Peki bu ne anlama geliyor? Özellikle biz İsviçre'den çok fazla altın ithalatında bulunuyoruz. Altın ithalatı düşüyorsa bir ülkeye giren fiziki altın düşüyor demektir dostlar. Bu da özellikle bizim kuyumculardan aldığımız fiziki altınlarda düşüş işareti demek. Yılın genelinde bu düştü. Hem de bu düşüş öyle basit bir düşüş değil. Daha 2023'ün ilk aylarında %70'lere ulaşmıştı. Bu da önümüzdeki dönemlerde özellikle ons altın ve gram altın tarafındaki yükselişlerle beraber altın ithalatının daha da fazla düşebileceğini bize gösteriyor. Bu da altına ulaşımda zorluklar çıkabileceğini bize gösteriyor. Çünkü altın ithalatı ne kadar düşerse bizim kuyumculardan veya da bankalardan istediğimiz o fiziki altın daha da azalacak ve azaldıkça da özellikle fiziki altın satımlarındaki aradaki makaslar daha fazla açılacak. Bu yüzden altına ulaşımda çok fazla zorluklar çekebiliriz. Özellikle gram altının 2000 TL'yi geçtiği senaryoda, ki çok yakınız geçmeye, bankalarda ve kuyumcularda makasların daha da açılmasını bekliyorum ben. Bakın dikkat edin, gram altın 500-600 TL'lerdeyken veya işte 1000 TL geçmediği zamanlarda bankalardaki makas 10 TL idi, 20 TL idi. Ne zaman 1000 TL'ye geçti, altın ithalatındaki düşüş de artmıştı o zamanlar. Makaslar hem bankalarda hem de kuyumcularda 50 TL, 60 TL ve şu an ise 70 TL'ye kadar çıkmış durumda. Bazı kuyumcularda tabii daha da fazla. Bu gram altın bakın 2000 TL'ye geçmeye çok yakın. Buralar psikolojik seviyelerdir. 1000 TL de psikolojik seviyelerdi. 2000 TL geçildikten sonra özellikle bankalarda ve kuyumcularda bu daha fazla artacak. Hem de bu artış makas farkı 5-6 katına çıkacak. Şu an 50 TL, 60 TL, 70 TL, 5-6 ile çarptığınız zaman minimum 300 TL, 350 TL gibi makas farkları olacak. Bunu da 2000 TL üzerinde gerçekleşeceğini düşünüyorum. Kademe kademe artışlar göreceğimizi düşünüyorum. Yılın geneline yaydığımızda 2024'ün sonunda özellikle gram altındaki hem bankalardaki hem kuyumculardaki makas 300-350 TL hatta 400 TL'ye kadar ulaşabileceğini düşünüyorum. Yani şu an atıyorum gram altın 2300 TL diyelim. Siz bir kuyumcuya gittiğinizde size 350 TL, 400 TL daha yukarıdan verecek. Alımda ise belki de daha da aşağılardan alacak. O yüzden bu makas farkını açacağını düşünüyorum. Gram altın, altın bulunmada zorluklar çekilecek. Hatta altın bulunmayabilir. Kıtlıklar yaşanacak kuyumcularda, altın ulaşımda zorluklar yaşanacak. Makas farkı iyiden iyi açılacak. O yüzden altın borcu olanlar, altın yatırımı yapmak isteyenler, özellikle fiziki altın yatırımı değerlendirmelerde bulunabilir bu bölgelerden. Çünkü önümüzdeki dönemlerde özellikle ons altın tarafında bir rally yaşanacağını düşünüyorum. Bunda yavaş yavaş sonlarına yaklaştık. Bakın buradaki grafikte üçgen iyice sıkıştı. Tam da böyle FED toplantısına denk geliyor bu üçgenin yukarı kırılması gram ons altın tarafında 2100 dolarları, daha sonra ise Daha da yukarılara, 2400 ve daha yukarılarına gitmesi demek. Bu da gram altında yukarı gitmesi demek. Dediğim gibi altın alacaklar. Artık son şeylere yaklaşıyoruz. Bir rally hazırlığında olduğumuzu düşünüyorum. Bunu da bu şekilde belirtmiş olayım. Peki Bitcoin tarafında neler oluyor? Bitcoin tarafında Spot Bitcoin ETF onayından sonra bir miktar satışlar görmüştük. Grayscale Bitcoin satışları vardı. Bir yandan da Spot ETF'lerde alımlar vardı. Bir miktar geri çekilme gördük. 38.400 desteği vermiştim. Buradan yukarı attık. 38.400 desteğinden sonra şu an ise 41.800'lerde fiyatlıyoruz. Buradan aldığı destekte şöyle 44.000 dolarlara doğru çıkışların devam edeceği düşüncesindeyim. Orası da geçilirse 48.000 dolarlar tekrardan hedef olacak. Bakın size özellikle fiyat geri gelirken günlük grafikte Bitcoin'de şunları anlatmıştım. Fiyatlar destekte iniyor. İnişler böyle sınırlı. Bitcoin'in 15.000 dolardan gelişine baktığımızda evet sınırlıydı. Ama göstergeler çok daha fazla aşağıya gelmişti. Kendilerini bu süreçte fiyatlar sınırlı inerken göstergeler daha fazla aşağı indi ve bu süreçte kendini fazlasıyla soğuttular. Yani buralarda aslında görünmeyen bir uyumsuzluk olduğundan bahsettim. Yani fiyatlar sınırlı indi, göstergeler daha fazla indi. Bu da ne demek? Göstergeler daha fazla iniyorsa aşırı satım bölgesine doğru yaklaşıyor demektir. 30'un altı aşırı satım bölgesi hem de günlük grafikte. Bu da fiyatın bir yerlerden döneceğini bize gösteriyordu. 38.400'den tepki verdi. Şimdi bu verdiği tepkiyle beraber 44.000, 45.000 hatta 48.000'lere doğru çıkışlar artık normaldir. Burada fiyatın günlük dalgalanmalarını evet konuşuyoruz ama gelebilecek veya da önümüzdeki süreçte bizleri bekleyen özellikle piyasalara para girişiyle beraber küresel piyasalara oluşabilecek rallilere odaklanmakta fayda var. Orta ve uzun vadeli planlar kurmakta fayda var. Bitcoin'de günlük hareketleri konuşuyoruz. Günlükte buralarda çok fazla dalgalanmalar olacak. Önümüzdeki haftalar ve aylarda da olacak. Ama 2024, özellikle 2024'ün ikinci çeyreğinden sonra piyasalarda bizleri olumlu süreçler beklediğini düşünüyorum. Bakın Trump öne çıkıyor ABD tarafında. Trump'ın elinde biliyorsunuz kripto para yatırımları olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili piyasalara çok fazla cüzdanı ile ilgili haberler düştü. Özellikle ABD'de mal bildiriminden sonra kripto para yatırımları olduğunu biliyoruz. ABD başkanlık seçimleri zaten başlı başına piyasalara para girişleri demek. Çünkü o seçimleri kazanmak için para basılıyor, piyasalara para saçılıyor. Fed'in atacağı hamleler zaten belli. O yüzden orta ve uzun vadeye odaklanmakta fayda var. Bakın bu da Donald Trump'ın cüzdanından bir örnek. Mesela aralığın son haftalarında 2,5 milyon dolarlık Ethereum'u borsalara göndermişti.
Yani burada Trump'ın öne çıkması aslında kripto para piyasaları açısından da önemli. Geliyor gelmekte olan, tabii bu süreç biraz zikzaklarla ilerleyecek. Tüm detayları konuşmaya devam edeceğiz. Peki takibimizde olan altcoin'lerden şöyle birazcık teknik olarak bakmak istiyorum. Sizin bana sorduklarınız var. Onları da değineceğiz. Chiliz beğendiğimiz bir altcoin'di. Son zamanlarda güzel yükselişler yapmaya başladı. Sizlere Twitter'dan ve videolar aracılığıyla bir liste paylaşmıştım. Özellikle 2024-2025 yılında yükseliş beklediğim altcoin'lerle ilgili. Chiliz de bunların arasındaydı. 82'lerden alımlarımız vardı. 10 sent üzerine attı. Hatta 11,5 sentler görüldü. Neredeyse o seviyelerden şöyle bir %40-45'lik bir artış gösterdi. Pozitif, yani Chiliz şu an güzel seyrediyor. Özellikle ben şöyle 13 sentlere kadar, 130'lara kadar çıkışının devam edeceğini düşünüyorum. 2024 biliyorsunuz Avrupa maçları vesaire derken Chiliz'de kriptoda futbol alanında tek. O yüzden 13 sentlerde aşılırsa o zaman asıl rally başlayacak. Ben bu arada güzel işler yapacağını düşünüyorum. Yani eski ATH'ını geçeceğini düşünüyorum. Aldığımız yerlerden itibaren de şöyle %40 %50'lik yükselişler yaşamaya başladı. Tabii bunlar hiçbir şey. Yani boğa başladığı zaman Bitcoin yeni ATH'ları koşarken altcoin'ler arkasına bakmadan eski ATH'larına koşup yeni ATH yenilerken her gün bu yükselişler tabii hiçbir şey. Ama güzel de şu anlık piyasa düşüşünde güzel de hareketler sergiliyor. 13 sent kısa vadeli beklentim var. Aşılması durumda zaten kolayca 3-4x yapacağını düşünüyorum. Daha boğa başlamadan, boğa başladığında tabii daha farklı hareketler göreceğimizi düşünüyorum. Synthetix değerlendirdiğimiz sepetimizde bulunan, listemizde bulunan coinlerden bir tanesi. Çok beğendiğim coinlerden bir tanesi. Kendi yatırımımda mevcut. Bunları zaten sizlere aktarıyorum. Güzel de yükselişler bekliyorum. 3 dolarlara kadar geldi. Buradan bir tepki aldı. 3 dolar önemli. Burası ayı döneminde defalarca kez deneyip geçemediği bölgeydi. Şimdi buradan onaya geldi. Buradan tekrardan bir yükseliş dalgası başlatabileceği düşüncesini, birazcık da Bitcoin pozitif giderse geri çekilmeler, alım fırsatı Synthetix'te özellikle 4.90 dolar civarları direnç. Buranın geçilmesiyle kısa vadeli yukarıdaki hedeflere doğru gideceği düşüncesindeyim. Şu anlık 3 dolar altına inmediği sürece hani böyle 3,5 4 hatta 5 dolarlara doğru yükseliş hareketinin devam edeceği düşüncesindeyim. Bakın buradan çok güzel bir dönüş sağladı. Boğa başladığı zaman özellikle bu altcoin'lere para akacağı düşüncesindeyim dostlar. Yani eski ATH'larına boğanın ortalarında ulaşacağını düşünüyorum. Yeni ATH'larda bekliyorum. Bakın eski ATH'ı 28 dolar, 29 dolar. Şu an fiyatı 3, 3,5 dolar. Bazen 4 dolarları gidiyor geliyor. Neler yapabileceğini siz düşünün. Kısa vadeli dediğim gibi buradan güzel bir destek aldı. Ethereum Ethereum tarafında henüz fiyatlamalar gerçekleşmedi. Spot Ethereum ETF onayı Mayıs ayı gibi onaylanması bekleniyor. Onun fiyatlamasına henüz başlamadık. Çok da güzel bir desteğe dokundu. Buradan tekrardan tepki aldık. Bu destek niye önemli? Ayı döneminde bakın burayı kırdıktan sonra burayı deniyor. Sonra derin bir düşüş geliyor. Sonra bir kez daha geliyor ayı döneminde 2180-2170 dolarlara kıramıyor. Tam böyle milimetrik dokunuyor. Tekrardan satışlar geliyor. Sonra tekrar geliyor buraya 2180 bölgelerine. Bir kez deniyor, geçemiyor. Birkaç kez deniyor, geçemiyor. Bakın burada iğnelemiş defaları. Sonra hacimle bir kırıyor. Sonra burası destek oluyor. Yani bu 2150-2180 bölgesi Ethereum'da kritik. Şu an üstündeyiz. Üstündeysek o zaman 2500-2800 dolarlara doğru kısa vadeli yükselişler bizleri şaşırtmayacak. Yani bu bölge birazcık büyük grafikten, günlük grafikten baktığımız için hani böyle çok net gözükmüyor ama çok önemli bir bölge. Burayı koruduğu sürece 2500-2800 potada ben boğa başlamadan Ethereum'da özellikle spot Ethereum ETF fiyatlamasıyla 3000 dolar üzerine bir atak bekliyorum, böyle 3600 dolarlara. Bu da tabii birazcık daha önümüzdeki haftalar ve aylarda gerçekleşebilecek bir durum. Buralarda Ethereum defalarca kez zikzak çizebilir ama gideceği yerler belli dostlar. Özellikle boğada eski ATH'ını geçip 10.000 dolar üzerine gideceğini düşünüyorum. 15.000 dolarlara kadar ulaşabileceği düşüncesine mi üstü olabilir mi? Olabilir. Ama şu anlık bu seviyelerdeyken en azından bu hedefleri vermek istiyorum. Diğer bir takip ettiğimiz proje listemde olan Edu. Eğitim alanında tek, arkasında güçlü kapitaller var, güçlü yatırımcılar var. Boğa'da güzel işler yapacağını düşünüyorum. Ve boğa görmemiş bir coin. Avantajı da bu. Özellikle bakın hani bu dönemlerde buralarda çok zikzaklar olabilir. Gitmiyormuş gibi gözükebilir ama altcoin'lere para akmaya başladığı zaman işte bunlarda güzel şeyler yaşayacağız. Kısa vadeli 0.50-51 aralığından desteğini aldı. Birazcık daha Bitcoin pozitif seyrederse özellikle 44.000 48.000 burada da 0.60 0.70 hatta 0.80'lere doğru uzanabilir. Ayı dönemindeyken, yani henüz boğa başlamamışken bile bu coinlerde rally görebiliriz. Ne zaman görürüz? Ne zaman işte şu bölge aşılırsa, 0.80 bölgesi aşılırsa üzerinde şöyle birkaç gün kapatsın. Ondan sonra hani 2x'lik 3x'lik daha boğa başlamadan güzel yükselişler görebiliriz. Boğada benim bu coinlerde Zaten bakın şuranın üstü boş. Fiyatlama yok. Yani böyle 10x 20x çok rahat yapabileceğini düşünüyorum. Daha da büyük hedeflerim var ama onu ilerleyen dönemlerde konuşmayı düşünüyorum. Sailor'ı takip ettiğimiz listemizde olan bir coin. Bunda da teknik açıdan bakın şu düşeni kırdan tekrardan 0.20-25'lere doğru ataklar gelecektir. Bu da boğada güzel şeyler yapacağını düşünüyorum. Eski ATH'ın çok rahat yenilecektir. Ki o da buradan zaten 10x 20x yapıyor. Çok rahat güzel şeyler yapacağını düşünüyorum. Listemde henüz olmayan ama beğendiğim projelerden bir tane. Sizler de bana soruyorsunuz. Magic oyun alanında güzel bir proje. Boğa görmemiş. Ax gibi olabilme ihtimali var. Özellikle bakın 0.90'lara yaklaşmalarda alımlar yapılabilir. 1 dolar 25 sent üzerinde şöyle bir gün kalsın. Direkt şöyle 2 dolarlara gideceği düşüncesindeyim. Hani listemde yok ama güzel. Bullish bir coin. Ve Bitcoin ufak bir tepki versin. Çok da güzel tepkiler veriyor. Elinde olan tutabilir. Ben şu an listeme eklemedim. Ama belki ilerleyen zamanlarda ekleyebilirim. Garantisi yok. Dediğim gibi elinde olan tutabilir. 0.90 güzel bir destekti. Buradan destek almış. 1.25 kısa vadeli hedefi. Bir gün kapatsın. Bakın 2 dolarlara gider bu da. ID listemde olan bir coin. Bu arada güzel işler yapacağını düşünüyorum. Yatırımcıları güçlü. Özellikle 0.35 üzerinde bir gün kapatsın. Ayı döneminde bile rally'e başlayıp 0.60 0.90 1 dolarlara doğru hareketler görebiliriz. Kısa vadeli ise şurada yükselen trendi aşağı kırmıştı ama bunun bir tuzak olabileceği düşüncesindeyim. 0.25 korundukça 0.35 kısa vadede gelebilecek hedefler. Uniswap boğada eski ATH'ına çok rahat ulaşabileceğini düşündüğüm majör coinlerden bir tanesi. Market cap'te ilk 20 de değil ama böyle 21-22'de ilk 10'a girebileceğini düşünüyorum boğada. Bunda da dostlar zaten eski ATH'ı 41-42 dolarlardan geçiyor. Şu an 5-6 dolarlardayız. 5.95 civarlarındayız. Benim de maliyet bölgem buralar. Ayı döneminde şöyle bir yapı oluşturmuştu. Özellikle bu yapıyı da yukarı kırdık. Buralara temas normal. Yani şu kırdığı dirence doğru temaslar normal. Şurada bir düşen trendi var. Bunu da kırdığı an şöyle 7 dolarlar 8 dolarlar direkt ayı döneminde gelebilecek potansiyel bölgeler. Birazcık daha boğa başlangıcına doğru 15-20 dolarlara çok rahat çıkabileceğini düşünüyorum. Boğada ise eski ATH olan 40 dolarları geçeceği düşüncesindeyim. 40-45 dolarları. Bu da zaten buradan bile 8-9x yapıyor. Gerisini siz düşünün. Yani Uniswap'ta beğendiğim ekibi çok güçlü çalışıyorlar. Bunun da bir karşılığı olacak tabii ki. Bunu da tabii boğada çok rahat bir şekilde göreceğiz. O yüzden onu da takip ediyoruz. Uniswap çok beğendiğim coinlerden bir tanesi. Arkham Listemde yok şu an ama beğendiğim coinlerden bir tanesi. Binance'in de özellikle yatırım yaptığı coinlerden bir tanesi. Kısa vadeli olarak elinde tutanlar tutmaya devam edebilir. Bakın burada 55-56 cent direnci var. Geçtiği durumda 58 centte geçerse burada tekrardan 0.60-0.70'lere doğru yükseliş hareketi göreceğiz. Boğa'da ise boğa görmemiş bir coin, yatırımcıları güçlü, çok güzel işler yapacağını düşünüyorum. Benim listemde yok ama elinizde varsa tutabilirsiniz. Cyber yine aynı şekilde listemde olmayan ama beğendiğim coinlerden bir tanesi. Kısa vadeli 6.90'lardan destek almış. 8 dolara doğru yükselişler şaşırtmayacaktır. Hatta 9 dolara doğru. Boğa'da ise hatta böyle ayı döneminde bir rally başlatıp 18 dolarlara da gidebilir. Çünkü burada bir formasyon yapmış. Boğa'da ise çok güzel şeyler bekliyorum ben bu coin'den. Listemde yok benim henüz sizlere paylaştığım listede ama elinde olanlar tutabilir. Beğendiğimiz coinlerden bir tanesi Radiant Capital listemde var. Boğa'da güzel işler yapacağını düşünüyorum. Burada yükselen trendine temas etti. Kısa vadeli 0.27 üstü pozitif, 0.35'lere doğru ataklar gelecektir. Maliyet bölgemiz 30-31 civarlarında bizim de. Burada 35 üstünde özellikle 47 sentlere doğru rally başlatacağı düşüncesindeyim. Bu da ayı döneminde olacağını düşünüyorum. Yani daha boğa başlamadan böyle 50-55 sentleri göreceğimizi düşünüyorum. Radiant Capital'i beğeniyoruz dostlar. Üstünde herhangi bir direnç yok. Boğada bakın nerelere kadar gidebileceğini kestiremezsiniz ama benim 10x, 20x çok rahat yapabileceği düşüncesindeyim. Daha da güzel yükselişler sergileyebilir. Beğeniyorum Radiant Capital'i. Basic Attention Token ayı döneminde destekleri güzel temas sergiliyor. Oradan Bitcoin ile beraber güzel tepkiler veriyor. Kısada şöyle 0.20 üstü pozitiftir. Üstünde böyle 28-32'lere doğru yükselişler şaşırtmayacaktır. Ama asıl hareketi bu da boğada yapacağını düşünüyorum. Boğada güzel şeyler bekliyorum. Kısa vadeli düşünenler, hani kısa vadeli trade edenler 20 sent destek, buraya her yaklaşma alım fırsatı, 28-32 sent ise direnç bölgesi olarak duruyor. Bana soruyorsunuz işlemleri nerede yapıyorsunuz diye. İşlemleri dostlar ben Binance üzerinden yapıyorum. Güvenilir bir borsadır. Kullandığımız zaten dünyanın en büyük borsalarından bir tanesi. Aşağıda benim referans linkim var. Daha önce hiç kayıt olmamışsanız ömür boyu komisyon indirimli şekliyle kayıt olabilirsiniz. Sadece bizim takipçilerimize özel tanımlanmış bir linktir o. O linkten kayıt olduğunuz zaman çok düşük oranlarla işlemler yapıyorsunuz. Yani bu da size bayağı bir tasarruf sağlıyor. İlerleyen dönemlerde benim referans linkimde kayıt olanlara özel Çok güzel Tether, dolar kampanyaları vesaire bedava kampanyalar olacak. Bunların da duyurusunu zaman zaman yapacağım dostlar. Takip ettiğimiz altcoin'lerde son durum bu şekilde. Sizler de takip ettiğiniz altcoin'leri yorumlara yazın. En çok yazılanları gelecek videolarda hem böyle hedeflerin, destek ve dirençlerine neler olabileceğini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Borsa tarafında yükselişler başlıyor. Bunun sinyallerini zaten son videolarda sizlere veriyorum. Artık son günlerde bu direnç de kırıldı. 8500 kısa vadede hedef, seçimlere doğru 10.000 puan bekliyorum. Haziran aylarına kadar ise 13.500 hedefim var. Gayet pozitifiz. Son günlerde düşen haberler borsayı da yaramaya devam ediyor. ABD Dışişleri Bakanlığı Türkiye F-16 satışını onayladı diye bir haber var. Tabi burada süreç devam edecektir. Direkt gelmeyecektir. Bununla ilgili daha çok haber düşecek ama bunlar pozitif haberler. Borsaya yarayacak haberler, borsayı yukarıya taşıyacak haberler. Burada bu şekilde borsada da yükselişlerin başladığını söyleyebilirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoları ilk defa izliyorsanız kanala abone olmanızı mutlaka ama mutlaka tavsiye ederim. Bildirim tuşuna mutlaka basın dostlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.